Herkese merhabalar dostlarım, ben Selin, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni yeniden yeni bir videoya başlıyoruz. Peki bugün ne yapacağız? Bugün hep birlikte birazcık İstanbul'da üniversite okumak üzerine konuşacağız. Size yine böyle bir sürü maddeler çıkardım. Şimdi ilk önce ben kendi sürecimden bahsedeyim. İstanbul'da okumak hep istiyor muydum? Süreç benim için nasıl ilerledi gibi. Şimdi öncelikle ben aslında lisede İstanbul'da okumak gibi bir şeyim yoktu, düşüncem yoktu. Hatta aksine böyle daha küçük şehirlerde okumak istiyordum. İşte İzmir olur, Aydın, Muğla olur. Böyle bir ta- bu tarz Çanakkale mesela. Böyle küçük yerlerde okumak istiyordum. Hayalim bu yöndeydi. Sonra sınav sonuçları geldi. Sınav sonuçlarından sonra tercih süreci geldi. Tercih sonuçları geldikten sonra işte arkadaşlarım İstanbul'u yazacaklardı. İşte öyle bir kargaşa oldu. Lise arkadaşlarımla aynı yere gideyim mi gitmeyeyim mi falan diye. Ben bir böyle bir düşündüm. Orada çok fazla Kıbrıs'ı araştırıyordum. Kıbrıs'a karşı böyle bayağı yükselmiştim. Sürekli işte Kıbrıs'ta eczacılık videolarını falan izliyordum. Sonra gel zaman git zaman bir şekilde ben İstanbul tercih yaptım. Son kararı öyle verdim. Arkadaşlarımla hep beraber aynı şehre gitmek için aslında. Hani böyle lise arkadaşlarınla hep aynı şehre gitmek istersin ya. Benim de birazcık öyle oldu aslında. Ama sonrasında düşündüğüm gibi olmadığını fark ettim. Şu an düşünüyorum, diyorum ki iyi ki de İstanbul'u seçmişim. Çünkü gerçekten çok çeşitli, insanı gerçekten çok geliştirebilecek, aynı zamanda bir sürü işte gezme yerlerinin, turistik yerlerin olduğu. Bilmiyorum, çok güzel bir yer yani. Ben çok mutluyum şu anda. Ve ilk önce işte trafik, ulaşım çok kalabalık olması falan gibi şeyler ilk akla geliyor. Şöyle, evet ulaşım zor deniliyor ama metrobüs, Marmaray, metro gerçekten o kadar çok her şeyi kolaylaştırıyor ki. Yani eğer onlar olmasa gerçekten çok daha zor bir hale gel- gelirdi, katılıyorum. Ama yani ben genelde hep ulaşımda metrobüs, Marmaray ve metro kullanıyorum. Bu sayede bence diğer şehirlere göre çok daha kolaylaştırılabiliyor. Ben normalde Tekirdağ'da oturuyorum. Şu an Tekirdağ'da düşünüyorum, benim oturduğum yerden böyle üniversite bölgesine e, gitmem, Tekirdağ'daki üniversite bölgesine gitmem, kafelerin güzel olduğu yere gitmem kırk kırk beş dakika sürüyor otobüsle. Ama İstanbul'a kırk kırk beş dakikada çok uzak bir yere gidiyorsunuz gibi gibi. Metrobüs Marmaray sayesinde. Yani aslında ulaşım düşünüldüğünden çok daha kolay bence. Özellikle bu otobüs dışında olan metrobüs Marmaray gibi şeyler gerçekten ulaşımı çok fazla kolaylaştırıyor. Fiyatlar da bu arada düşünüldüğü kadar pahalı değil. Yani mesela geçen yıl bir abonman iki yüz elli liraydı en son. Daha önceki yıllar daha düşüktü ama geçen yıl en son iki yüz elli lira oldu. Bir ara iki yüz oldu, bir ara yüz elli idi. Ben ilk başladığımda işte geçen yılın başında yüz liraydı mesela. Sonra artı artı şu an en son iki yüz elli veriyorduk yani düzenli olarak en sonki zamlarla. Ve sana iki yüz abonman veriyorlar. Ve o iki yüz abonman bitmiyor yani gerçekten. Otobüste bir basıyorsun, metrobüste iki, Marmaray'da üç mesela. Ama geri iadesini de alabiliyorsun metrobüs Marmaray'da indiğin duraklarda o abonmanların ve asla bitmiyor. Yani ben hiç bitiremedim bu zamana kadar. Her gün mesela okula gitmeme rağmen, her gün dersimin olmasına rağmen sırada geziyorum da falan filan mesela ama hiç bitirmedim yani. Bence çok avantajlı öğrenciler için ulaşım çok ucuz.
O yüzden e, düşünülebilir bence. Ha şöyle bir durum var. Eğer İstanbul'un çok dışında oturuyorsanız bu birazcık zor olabilir. Çünkü ulaşım uzun sürüyor öyle olduğunda. Aslında birazcık oturduğunuz yerle de alakalı. Mesela işte Avcılar'da oturuyorsanız, Beylikdüzü'nde oturuyorsunuz. Oradan böyle Beşiktaş, Üsküdar, ne bileyim Kadıköy gibi daha turistik yerlere, işte Beyoğlu, Taksim gibi yerlere gelmek daha zor tabii ki de. Her ne kadar metrobüs olsa da uzuyor yani yolunuz. Yine tabii ki çok uzak değil bence. Normal bir ildeki ulaşımı düşünürseniz aşırı uzak değil ama uzak mı uzak. Yani biraz aslında oturduğunuz yerle de alakalı. Okunulacak bir şehir mi sence? Bence gerçekten okunulacak bir şehir. Ben çok severek okuyorum. Bunun detaylarını da aslında birazcık geleceğim ama önce bu hani yurtlardan bahsedeyim. Yurtlar nasıl? Şimdi özel yurtlarda ve K Y K yurtlarında kalabilirsiniz. Bir sürü K Y K yurdu var ve hani gerçekten o kadar büyük kontenjanlı ki bu yurtlar. E, her türlü çıkıyor yani. Herkese çıkıyor diyebilirim başvurduktan sonra. Tek sorun nereye çıktı? Bunu da nakillerle birlikte değiştirebiliyorsunuz. Nakil bekleyerek. Yani mesela kötü bir yere mi çıktı? Nakil istiyorsunuz ve en az bir iki ay içinde en kötü o nakil geliyor ve istediğiniz yere yerleşiyorsunuz. O da arkadaşlarınız falan tabii ki de şart. Onlardan bahsetmiyorum ama çok güzel K Y K'ların yerinin çok güzel olduğu yerler de var. Ne bileyim Cevizlibağ gibi, Şişli gibi, Beşiktaş K Y K'sı gibi, yani böyle çok meşhur olup aynı zamanda çok da güzel yerlerde olan ulaşım için yer, K Y K'lar var mesela. Ee, özellikle İstanbul'da okumak istiyorum. Özel yurtların fiyatları çok pahalı ama güzel bir yerde de bulunmak istiyorum derseniz mesela K Y K yurtlarını tercih edebilirsiniz. Özel yurtlara gelirsek ben geçen yıl özel bir yurtta kalmıştım. Bizim okulumuzun kendi yurduydu. Çok konforluydu gerçekten. Bildiğin otel gibiydi. Hatta otelden dönme diyorlardı. Ama şöyle ki bu yıl, geçen yıl fiyatları çok arttığı için ben oradan çıkmak zorunda kaldım. Özel yurtların fiyatları İstanbul'da gerçekten çok pahalı. Bazen insan değer mi diye de düşünüyor. Hani tamam çok güzeldi benim yurdum bir önceki yıl ama yeri kötüydü örneğin. E, şu an düşünüyorum yeri çok daha güzel bir yurttayım. Yani yurt imkanları bence çok fazla. Özel yurtlar bir sürü var istediğiniz kadar, istediğiniz seviyeye göre. K Y K yurtları da çok yeterli bütün öğrenciler için. Yani ben K Y K'ya başvurdum ama İstanbul'da K Y K çıkmadı diyen hiç kimseyle karşılaşmadım bu zamana kadar. Bence herkes başvurduğunda çıkıyor. E, ev fiyatları e, tabii ki İstanbul'da pahalı. Yani bir artı bir, bir artı sıfır evlere çıkmak isterseniz okulunuzun çevresinde pahalı bir seçenek olabilir. Ancak işte böyle arkadaşlarınız olur üniversiteye geldiğinizde birkaç arkadaş çıkarsınız. Belki öyle daha makul fiyatlara gelebilir. Ama onda tabii ki metrobüsün Marmaray'ın daha yakınında bir yer seçmek istediğiniz için, isteyeceğiniz için daha doğrusu ulaşımın kolaylığı açısından o da bir süre sonra sorun çıkartabilir aslında. Yani fiyat açısından daha yüksek fiyatlı yerlere gitmek zorunda kalmanıza sebep olabilir. Pahalılık ele aldım. Pahalılık evet gerçekten diğer şehirlere göre pahalı denilebilecek bir sürü yeri var İstanbul'un. Özellikle daha çok turistik yerlerde fiyatlar gerçekten pahalı. Ama yani absürt fiyatlarla ben çok rastlamadım. Aslında birazcık sizin nereye oturduğunuzla da <laughs> alakalı. Yani az buçuk dışarıdan baksanız oranın fiyatlarını, artık gerçi kapıların önüne fiyatlar da asılıyor ya.
Oradan da çıkartabiliyorsunuz. Hani ben böyle absürt çok pahalı İstanbul, işte geçinemiyorum, bu kadar pahalı olur mu, bir kahve şu kadar, işte benim yaşadığım yerde bu kadardı gibi. Açıkçası öyle bir problem ben çok yaşamadım. Çok absürt fiyatlarlı yerlere de ben gitmemiş olabilirim. Tabii böyle bir şey de olabilir. Biraz araştırma da yapılması gerekiyor bence bir yerlere gitmeden önce ama mesela daha çok zincir yerlere gidebilirsiniz. Normal arkadaşlarınızla çıktığınızda yani fiyatının emin olduğunuz. Onun dışında da turistik yerlere de gitseniz fiyatların yani çok yüksek olmadığı kafelerde, yerlerde var. Bir kahve içeceğiniz, bir tatlı yiyeceğiniz, yani o kadar da pahalılık, evet pahalı diyorlar İstanbul ama bence biraz kalmak açısından pahalı. Yani ev tutmak için mesela pahalı. Çevre illere göre kiralar çok pahalı olduğu için pahalı. Ya da mesela arabanız varsa işte ulaşımda benzin belki çok yakıyorsunuz, o yüzden pahalıdır. Yoksa ben yemek fiyatları açısından tabii gittiğiniz yere de alakalı ama çok absürt pahalı olduğunu düşünmüyorum üniversite öğrencileri için. Gezilecek yerler konusunda gerçekten çok fazla yer var. Dedim ya, ben asla böyle hayal etmiyordum İstanbul'a gelmeden önce. Yani çok büyük ve çok karışık, çok korkunç bir şehir gibi geliyordu bana. Ama şu an düşünüyorum, gerçekten aslında iyi ki de tercih etmişim. Çünkü çok fazla aktivite var. Mesela bu senin üzeri, e, uygulaması üzerinden işte ücretsiz konserlere bakabilirsiniz. Ve böyle Instagram'da hesaplar oluyor ücretsiz konserlerin olduğu. Mesela biz işte arkadaşlarımızla Gazhane'ye gidebiliyoruz. Gazhane'de konserler oluyor ücretsiz. Ya da mesela bazı alışveriş merkezleri böyle ücretsiz konserler yapıyor. Onlara git gel yapabilirsiniz. Yani gerçekten konser için hani hem ücretli hem ücretsiz bir sürü konserin bulunduğu bir metropol bir şehir aslında. Böyle eğlenmek amaçlı mesela öyle tatlı etkinlikler yapabilirsiniz. Onun dışında turistik bir sürü yer var zaten. Yani ne bileyim, bir gün Üsküdar'ı gezersiniz, bir gün Beyoğlu'nu, işte bir gün Kadıköy'ü gezersiniz. Yani gez gez bitmeyecek bir şehir diyebilirim. O yüzden bence gezilecek yerler hiç bitmez. Ben iki yıldır oradayım ve hala yani gitmediğim bir sürü yer vardır eminim ki. Orada kalan İstanbullular bile hani hep şey diyorlar. Biz İstanbulluyuz ama İstanbul'u biz de yeteri kadar hiç gezmedik ki. Çünkü gerçekten çok fazla yer var gezebileceğiniz. Ne bileyim, adalar mesela çok güzel, çok turistik. Büyükada'ya gidebilirsiniz. Yemek masrafları nasıl oluyor? Şimdi kaldığınız yurtlar özel yurtlarsa genelde yemekli olmuyorlar. Yani İstanbul'da böyle bir olay var. Niye bilmiyorum. Özel yurtlar yemekli değil. K Y K yurtlarında kalırsanız yemek var ama özel yurtta kalırsanız yemek için de bir para harcıyorsunuz. Ben şu an temel yemeklerinizden bahsedeceğim. Genel anlamda ihtiyaç olarak kendiniz yapsanız bile tabii ki yemek masraflarınız ekstra oluyor. İstanbul'da kendi alışveriş yapıp kendiniz uğraşacaksınız, emek göstereceksiniz. Bu da bir yere kadar. Bir noktada dışarıdan sipariş etmek de hem size hani yeter artık diyorsunuz, ne sipariş edeceğim. Hem de fiyatlar da tabii ona göre oluyor. Yemekle mesela arkadaşlarınızla okul çıkışı gittiğiniz yemek yerleri de e, çok absürt fiyatlar değil bence. Artık ben fiyatlara alıştım. Ortalama yani iki yüz elli lira falan veriyorsunuz. iki yüz iki yüz elli bandında bir para veriyorsunuz yemeğe gittiğinizde bir yere. Yemek masrafları aslında öyle. Yani dengelerseniz hafta içleri kendinizi, her okul çıkışı yemezsiniz mesela, dengelersiniz. Bence e, onu da atlatabilirsiniz. Özellikle böyle devlet yurtlarında kalmak o yüzden daha büyük bir avantaj olabilir. En azından sabah kahvaltınız, akşam yemeğiniz var gibi düşünerek. Çünkü özel yurtlarda bu yok yani genelde.
Küçük şehirden gelecekler için e, alışma süreci zor mu? Şimdi şöyle, ben de küçük bir şehirden geldim. Tekirdağ yani çok büyük bir şehir değil örneğin ama şimdi hatırlıyorum ilk Mecidiyeköy Şişli'ye gittiğimde metrodan çıktım. Yok hayır, otobüsle geldim ama otobüs duraklarının orada metro olması gerekiyor. Ben metroyu bulamadım. E, biraz ilerledim ilerledim sonra korkudan tekrar geri döndüm. Bir daha bulamayacağım diye. Çünkü o zamanlar Google Harita kullanmayı da çok iyi bilmiyordum. E, çok garipti benim için. Şu an düşünüyorum mesela o kadar kolay ki otobüs duraklarından Mecidiyeköy'den metroya gitmek. Ama işte o anki acemilikle yapamıyorsun yani, bulamıyorsun. Ama zamanla insan alışıyor gerçekten. Kayboluyorsun belki de ama kaybolu kaybolu arkadaşlarınla beraber olunca daha rahat oluyorsun. Çünkü iki kişi olunca diyorsun ki iki kişi kaybolsak bile bir şekilde yolumuzu buluruz derken öğreniyorsun yani. Gerçekten insan alışıyor bir süre sonra. Ezberliyorsun bile metrodaki durakları, metrobüsteki durakları. Yani artık her şey çok kolay hale geliyor senin için. Bir kere gittiğin bir yeri zaten kolay kolay unutmuyorsun. En önemli şeyler zaten biri şeyi öğrenmek. Bu uygulamaları öğrenmek İstanbul'daki. Google haritaları olsun, hem Moovit diye bir uygulama var mesela, nereye nasıl gideceğini gösteren en kolay yoldan. Böyle uygulamaları zaten kullanmayı ezberliyorsun bir süre sonra. Çünkü onlar olmadan onlar elin kolun oluyor. Yani nereye gideceğini öğrenmen için. Hem onlardan bakıyorsun nasıl ulaşım sağlayacağını. En kısa yolu onlar gösteriyorlar. Hangi otobüse bineceksin, hangi metroya, hangi Marmaray'a bineceksin. Ondan sonra zaten yürüme mesafesi kısmında gerçekten insan deneye deneye öğreniyor. Google haritalar kullanmayı yani ben İstanbul'a gitmeden önce bilmiyordum ama şu an gerçekten yolumu buldurabiliyorum yani diyebilirim. İnsan alışıyor. Aslında böyle diyebilirim. Yani okulun konumu tabii ki de çok önemli. Seçeceğiniz üniversitenin konumu. Yani çünkü bunu daha önceki videolarımda da illaki söylemişimdir ama mesela gerçekten çok güzel üniversiteler olup bazı üniversitelerin konumları kötü yerlerde. Mesela ben eczacılık okuyorum. Cerrahpaşa Eczacılığı açık araştırmıştım. Cerrahpaşa Eczacılık mesela Büyükçekmece'de bayağı da geri bir yer. Büyükçekmece'nin de gerisinde bir yerde. Böyle daha Tekirdağ'a doğru, İstanbul'a doğru değil. Ve yani oradan ulaşım o kadar zor ki bir yerlere. Yani okula gitmek bile çok zor herhangi bir yurttan. Bir tarlanın ortasında bir yer düşünün. Mesela bazı üniversiteler böyle yerlerde. İstanbul bile olsa, yani bu İstanbul olmasa bile farklı bir şehirde yaşıyorsanız da, işte seçtiyseniz de bu aynı şekilde olabilir. Üniversitenin konumuna bakılması çok önemli bence. Mesela böyle bir durumda sen üniversite hayatını nasıl yaşayacaksın? Üniversite hayatını yaşamayı bırak, yurduna nasıl ulaşım sağlayacaksın? Okul çıkışı mesela arkadaşlarınızla nerede kafede yemek yiyeceksiniz? Okulun yemekhanesi var mı? Yemekhanedeki yemeği beğenmeden nerede yemek yiyeceksin? Tarlanın ortasındasın yani. O yüzden buna çok dikkat edilmeli bence üniversitenin konumuna. Hani ben araştırmıştım ama yine şansıma çok iyi bir yerde benim okulum şu anlık. Bakırköy'deyim. Hani hem metro, Marmaray, metrobüs hepsi çok yakın. O yüzden bir problem yaşamıyorum ama problem yaşayan arkadaşlarım tabii ki de var. Mesela Bahçeşehir'in hazırlık kampüsü bildiğin dağ başında, otoyolun kenarında bir yerde. Maltepe, şey Maltepe'ye taşınıyor şimdi Marmara Üniversitesi'nin kampüsü yine aynı şekilde, o da daha çevresi gelişmemiş, tarlalık bir araziye yapıldığı için arkadaşlarım var yurttan gelip giden, çok zorlanıyorlar gibi. O yüzden İstanbul'da olsa, İstanbul zaten çok büyük bir şehir, çok güzel bir şehir demeyin. Dağ başında üniversitede olur mu demeyin. Mutlaka araştırın. İstanbul'da bile olsa üniversitenizin konumunu, çevrede mesela nereye nasıl gidebilirim, ulaşımı nasıl sağlayabilirim. Bu uygulama üzerinden mesela deneyebilirsiniz.
Onun dışında etkinliklere de dediğim gibi böyle Instagram sayfalarından, Gazhane üzerinden ulaşabilirsiniz. Böyle merak ettiğiniz etkinliklere falan gidebilmek için bir sürü workshoplar oluyor, işte etkinlikler oluyor. Yani gerçekten o açıdan hiç canınızın sıkılmayacağı bir şehir olduğunu düşünüyorum. Dönüp baktığımda iyi ki de tercih etmişim diyorum yani. Benim aklıma gelen şeyler aslında bunlar. En önemli şeylerden daha bahsedeceğim. Bunlar neler? Örneğin staj imkanı. Özellikle böyle ileride şirketlerde çalışmak istiyorsanız, kendinizi kendi bölümünüzde geliştirmek, staj yapmak istiyorsanız bence İstanbul çok doğru bir seçim olacaktır. Mutlaka tercih yaparken buna dikkat edin. Çünkü gerçekten çok fazla şirket var. Çok fazla ne bileyim fabrika, sanayi bölgesi İstanbul'da olduğu için ne üzerine okuyorsanız okuyun. Bir noktada gerçekten stajınızı bulabilecek bir yer kendinize bulabilirsiniz. Çünkü kocaman metropol bir şehir. Mesela düşünüyorum, ben Kıbrıs tercih etseydim, Kıbrıs'ta üniversiteye gitseydim. Zaten küçük bir şehir. Zaten sadece üniversitesi ile aslında birazcık popüler hale gelmiş. Sadece gittiğinizde üniversite çevresinin bulunduğu bir yer ve nerede orada staj imkanı bulacaksınız gibi gibi. Bu her bölüm için geçerli. Sadece eczacılık değil, mühendislik okuyorsanız, işletme, iktisat okuyorsanız, yani aslında staj yapabileceğiniz bir noktada üniversitede staj yapmak gerekli oluyor. Bu mesela bizde her yıl ikiden itibaren başlıyor ama mesela mühendisliklerde en azından üniversite hayatında bir kere çoğu bölüm aslında yapıyor. Ve mesela çok büyük şirketler İstanbul'da. Mesela işte mühendislik için ne bileyim bir sürü önemli şirketler İstanbul'da olduğu için aslında staj imkanını da düşünerek bence tercih yapmak gerekiyor. İstanbul bu yüzden çok avantajlı. Sonrasında sizin kariyeriniz için de bir noktada iyi olur. E belki çalıştığınız yerde, staj yaptığınız yerde beğenirsiniz, sevilirsiniz. Böyle olunca yazın stajdan ziyade okulunuzu okuyorken de staj yapmaya devam edersiniz. Bir nevi çalışırsınız yani orada. Sizi sevdikleri, sevdikten, kendinizi sevdirdikten sonra üniversite sonrasında da belki mezun olunca direkt orada işe başlarsınız. Yani kendinize bir yol çizmiş olursunuz iş konusunda. O yüzden bence böyle büyük şehirleri, belki hani İstanbul olmasa bile bu, ne bileyim Ankara olabilir örneğin. Büyük şehirlerde okumayı bence önemseyin. İşinize bir noktada yarar, yarayacaktır diye düşünüyorum. Bir, bir başka şey de aslında İstanbul'daki üniversitelerde okuyan insanların kongrelere gitme şansının artması. Bu da şöyle oluyor. Mesela İstanbul'da bir sürü üniversite olduğu için her üniversite, her dalda hangi bölümde okuyorsanız okuyun, neredeyse bütün bölümler kongre düzenliyorlar. Mesela Marmara'dakiler Eczacılık Kongresi düzenliyor gibi gibi, böyle herkes kongre düzenleyince sizin de bunlara gidip katılıp kendinizi geliştirip oradan sertifikalar alıp, çünkü kongrelerin çoğu sertifika alabiliyorsunuz. Hem de kendinize sertifika katmış olursunuz, hem de eğitmiş olursunuz. Yani kongrelere gidebilmek için de bence İstanbul çok güzel bir tercih. Her ne kadar bu önemsiz gibi görünse de aslında kişiyi geliştiren bir şey. Yani kongrelere katılmak, farklı insanlardan ileride sizin daha büyükleriniz, eczacı olmuş kişilerin gelişimini görmek, onlar neler yapmış, akademisyen olmak istiyorsanız yine aynı şekilde kongrelere gitmek çok önemli. Ya da mesela şey bile oluyor. Ya daha önceki videomda söylemişimdir ama mesela eczacılık bazlı konuşuyorum. Bu diğer bölümlerde de böyledir ama böyle standlar açılıyor kongre alanında ve siz de mesela orada gidip o şirketlerle görüşüyorsunuz, iletişime giriyorsunuz. Belki telefon numaralarını alıyorsunuz, konuştuktan sonra da bir fikir sahibi oluyorsunuz. Aklınızdaki soruları sorabiliyorsunuz. Umarım beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir. Eğer başka aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda bekliyorum. Kanalıma yeni geldiyseniz hoş geldiniz, iyi geldiniz diyorum. Artık gelecek videolarda görüşmek üzere. Sizi kocaman öpüyorum. Bu arada beğendiyseniz, sevdiyseniz abone olmayı, like atmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi kocaman seviyorum. Bay bay.